Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi papatya yapımını anlatıyor olacağım. Papatyanın son görüntüsü bu şekilde olacak. İpimi alarak göbek kısmını yapmaktan başlıyorum. Sihirli halka oluşturuyorum. İpimi sabitledim. Halkamın içine 10 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Daralttım. İlk sık iğneme giriyorum ve ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. İpimi arkada yürütüp kesiyorum. Yaprakları için farklı renk bir ipi alıyorum. Göbeğimin herhangi bir yerine sabitliyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Dönüyorum. Dördüncü zincire girip ilmek çıkartıyorum. Bir sonrakine giriyorum, ilmek çıkartıyorum. Bir sonrakine girip ilmek çıkartıyorum. Ve en son ilmeği ilk yapmış olduğum zinciri bağlamış olduğum yere girip ilmek çıkartıyorum. Tığımda 7 tane ilmek oldu. Şimdi bunları ikişer ikişer çıkartarak örüyorum. 2 ördüm, 2 ördüm, 2 ördüm, 2, 2 ve 2. Sonuna kadar ikişer ikişer ördüm. Şimdi dönüyorum, arka kısmında şuradaki çıkıntıları görüyorsunuz. Buralardan ilmek çıkartacağım. Hemen ilkine giriyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. 3 oldu. 4, 6 ve 7. ilmeğimi dibine girip çıkartıyorum. Hepsini ikişer ikişer çekiyorum. 2, 2, 2, 2, 2 ve 2. Tekrardan arkaya dönüyorum ve ilmeklerimi çıkartıyorum. Buradan bir tane ilmek çıkarttım ve diğerinin içinden geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Bir sonrakine girdim. İlmek çıkarttım ve diğerinin içinden geçirerek kaydırma yaptım. İki tane zincir çekiyorum. Yaprağımın şu kısmını yapıyorum. Şu arayı. Arkaya dönüyorum çekmiş olduğum zincirin ve ilmek çıkartıyorum. 1 ve diğerinden de çıkartıyorum. 2. Devam ediyorum. Aşağı kadar ilmek çıkartıyorum. Bunu dibine değil de bir sonraki ilmeğe batıyorum. Oradan çıkartıyorum. Bir iki tane yaprağın içerisinde şöyle yaprağımızın içinde 4 sıra var. 2 ve 2 olarak ayrılıyor. İlk ikisinin bütün işlemlerini aynı deliğe batıyoruz. İkincisinde bir sonraki zincire girip oraya batıyoruz. Şimdi bir sonraki zincire girdim ve ikişer ikişer çekiyorum. 2, 2, 2, 2, 2, 2 ve 2. Arkaya dönüyorum ve ilmeklerimi çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 6. Tığımda 6 tane ilmek var. Sonuncuyu dibine batıp alıyorum. Tığımda her zaman 7 tane ilmeğim oluyor. İkişer ikişer çekiyorum. 2, 2, 2, 2, 2 ve 2. Yaprağımın diğer kısmı da tamamlandı. Şimdi kapatmasını yapıyorum. Şuradaki arkaya döndüm ve ilmek kaydırma yaptım. Döndüm, zincirimi çıkarttım ve ilmek kaydırma yaptım.
Arkadaki şuradaki lobdan ilmeğimi çıkartıp ilmek kaydırma yapıyorum ve sonuncuyu yine dibine yapıyorum. İlk yaprağım tamamlandı. Bir sonraki yaprak için dibindeyim şu an. Bir sonraki ilmeğe geçtim ve ilmek kaydırma yaptım. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İlmek çıkartacağım. Tığımda toplam 7 ilmek olacak. 2, 4, 5. Şuradan dipten bir tane çıkartıyorum ve sonuncuyu dibine girdim. İlk yapmış olduğum zincir kaydırmanın dibine girdim. Oradan çıkarttım. 2, 4, 6, 7 ilmeğim var. İkişer ikişer çekiyorum. 2, 2, 2, 2, 2 ve 2. Arkaya dönüyorum ve tekrar ilmek çıkartıyorum. 2, 4, 6 ve sonuncuyu aynı yere batıyorum. Göbek kısmında 7. İkişer ikişer çekiyorum. Yaprağımın iki sırası tamamlandı. Şimdi şuradaki yine ara kısmını yapacağım. Devam ediyorum. Arkaya gidiyor, geçiyorum ve ilmek çıkartıyorum. İlmeğimin içinden geçirerek ilmek kaydırma yapıyorum. Bir sonrakinden ilmek çıkartıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve arkasına girip ilmek çıkartıyorum. 1 ve 2. Aşağı doğru devam ediyorum yine ilmek çıkartmalarıma. 3, 4, 5 tane çıkarttım. 2, 4, 6 ilmek var ve 7.'yi bir sonraki aynı yere değil bir sonraki zincire girip ikişer ikişer çekiyorum. Tekrar arkadan zincir çıkartıyorum.
2, 3, 4, 5 tane çıkarttım. 2, 4, 6 oldu. İlk ilmeğimle birlikte ve sonuncuyu aynı yere batıyorum ve 7. Tığımda 7 tane ilmek var. İkişer ikişer çekiyorum. Yaprağımın diğer iki sırası da tamamlandı. Şimdi kaydırma yaparak aşağı iniyorum. Sonuncuyu yine dibine yapıyorum. İlmeğimi buraya kaydırıyorum. İkinci yaprağım tamamlandı. Bir sonraki yaprağıma geçiş için bir sonraki ilmeğe girip kaydırma yapıyorum. Yine 5 tane zincir çekerek devam ediyorum. Aynı işlemleri takip ederek başlangıç noktama gelene kadar yapraklarımı yapıyorum. Toplamda 2, 4, 5 tane yaprağım olacak. Yapıp dönüyoruz. Dibine kaydırma yaptım. İlk yapmış olduğum yaprağın dibine giriyorum. Kaydırma buraya yapıyorum. Ve bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. İpimi arkada yürütüp kesiyorum fazla kısmını. Papatyanın örümü bu kadardı arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Videomu beğendinizse beğen tuşuna basmayı, bu tarz videoların devamı içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.